Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada mangal tadında iftar için kırk dakikada hemen hazırlayabileceğiniz harika sosumla nefis bir tavuk yemeği tarifim var. Fırın kullanmanıza asla gerek yok. Ve tavuğun herhangi bir kısmını kullanabilirsiniz. Ben büyük baget kısmını kullandım. Ve hemen tarifimin yapım aşamasına geçiyorum. Sos harcımız için iki kaşık yoğurdumu, bir kaşık dolusu salçamı, ben karışık salça kullanıyorum. Sizler sadece domates salçası da kullanabilirsiniz. Daha sonra e, tuz, pul biber, karabiber, kırm- kırmızı toz biber, kekik, kimyon ve zerdeçal kullandım. Ve iyice karıştırıyorum. Ölçülü malzeme listesini videomun altındaki açıklama kısmına ekledim. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve iyice karıştırdıktan sonra bagetlerimi sosa buluyorum iyice. Bu sos tarifimi bütün tavuk tariflerime kullanıyorum. Şahane oluyor arkadaşlar, kesinlikle tavsiye ederim. Fırında da yapsam bu şekilde kullanıyorum. Tavada da yapsam bu şekilde kullanıyorum. Fırında yaptığım zaman ilaveten maydanoz da ekliyorum. Çok yakışıyor. Tavada yapacağım için yanar diyerekten yanabilir düşüncesiyle eklemedim. Ve aradaki boşluklara patates ekleyeceğim. Sizler sadece tavuk da yapabilirsiniz. Tabakta kalan sosuma patateslerimi buluyorum. Kanat sos tarifim de aynı bu şekilde kanalımda sesli ve detaylı olarak mevcut. Kanat sos tarifimi de e, fırında pişirmiştim. O da tıpkı mangal tadında oluyor. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Ve böyle boşluklara patateslerimi de yerleştirdikten sonra tavamı ocağıma alıyorum. Ve orta kısmına, orta boşluğa bir tane hem sevdiğim için hem de lezzetini versin diye soğan ekliyorum. Ve kalan kaptaki sosuma da yaklaşık iki su bardağına yakın su ilave edip karıştırıp tavuklarımın üzerine döküyorum. Ve üzerini kapatıp ocağımın altını açtım, pişmeye bıraktım. Gördüğünüz gibi pişiyor yavaş yavaş. Ara ara kontrol ederek pişiriyoruz. Suyu çekilmiş mi diye. Gerektiğinde su ilavesi yapabiliriz. Fakat hiçbir şekilde su ilavesi yapmadım.
Tavuklarda, bagetlerde suyunu bıraktığı için tamamen yetti. Ve böyle çizikler atarak buharıyla da içi de lokum gibi pişsin diye tekrar kısık ateşte kalan suyuyla pişirmeye bırakacağım. Üzerini kapatıyorum ve yine kontrol ediyorum. Suyu çekilmeye başladı. Hafif de kızardıktan sonra ocağımı kapatacağım. Gördüğünüz gibi suyu tamamen çekildi. Dağılacak diye arkadaşlar o kadar lokum gibi pişti ki dağılacak diye çeviremedim. Usulca çevirdim ve ocağımın altını kapatıyorum. Tamamen pişti tavuklarım, lokum gibi oldu. Dumanı üstünde sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Çok rahat çeviremedim, dediğim gibi lokum gibi pişti, dağılacak diye. Tam kırk dakikada pişti arkadaşlar. Kaynayana kadar har ateşte. Kaynadıktan sonra kısık ateşte pişirdim. kırk dakikada pişti. kırk dakika sonunda da kızarmasını bekleyerek toplamda kırk beş elli dakikada tam olarak pişti arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Ve siyah olan yerler arkadaşlar derisi, ben derisini almıyorum tavuk tariflerimde, e, pişerken lezzet kattığı için. Ama yerken de tabii ki derisini yemiyoruz. Yani o siyah yerler derisi, onda sıkıntı yok, tereddüt etmeyin. Gördüğünüz gibi kendiliğinden dökülüyor. Lokum gibi pişiyor, kesinlikle tavsiye ederim. Bir pilav, turşu, cacık tamamdır arkadaşlar. İftar yemeğimiz hazır. Ve patatesimden de ne kadar pişmiş olduğunu göstererek tarifime veda ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zil sesini açmayı, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sevgiler. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle.